Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Gel, geri gel geri. Bak kanalımıza hoş geldiniz. Bak kanalımıza. Ya hala niye çekiyorsun ki?
Buraları keser.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bir seyahat yolculuğunda, bir yurt dışı turunda tekrardan merhaba. 1,5 saat olacak. 11, 12, evet. İnşallah yetişiriz. Umutlar o yönde.
Yine geç kaldık her zamanki gibi. Senle yaşayan insan zaten geç kalmaya alışıyor ister istemez.
Tabii ki. İnşallah güzel videolar çekeriz. Güzel yerleri gösteririz. Umarım güzel geçer. O zaman.
Kamera açık, macera başlıyor. Işıkgillerle yolculuk şimdi başlıyor. Doğa şehir, plaj ve dağ, her köşe, her yer bizlere keşif. Kamera açık, macera başlıyor. Işıkgillerle yolculuk şimdi başlıyor. Doğa şehir, plaj ve dağ, her köşe, her yer bizlere keşif. Kamera açık, macera başlıyor. Işıkgillerle yolculuk şimdi başlıyor. Doğa şehir, plaj ve dağ, her köşe, her yer bizlere keşif. Kamera açık, macera başlıyor. Işıkgillerle yolculuk şimdi başlıyor.
Evet, buradan çıktık. Hemen karşıda otobüs durakları var.
Bu bayrak neyin bayrağı?
Ülkenin gezilecek yerlerinin, daha doğrusu şehrin gezilecek yerlerinin konumlarını yazmışlar. Yani çok mantıklı. Hemen böyle sol tarafımızda Sebil. Yani biz neredeyiz? Neredeyiz? Şöyle bakıyorum. Yani şuradayız. Hangi bölgeye gidelim? Hadi. Hoppa. Yarın evinize gidin diyor. Farhadiye Caddesi.
Saraybosna gülleri. Bu da katedral. Katedral. Bugün sanırım bir etkinlik var ama anlayamadım henüz etkinliği. Kırmızı güller diyordu da buraya.
Gidelim.
Bakalım mı?
Aa, bak bir şey yapılıyor. Bunu kıracaklar mı acaba?
Ha. Gel bakalım bir.
Gerçekten diyorum. Kedi görmüyor dedik, kedi türedi her yer.
Gel girelim bakalım.
Erken gelmiş.
Çıkalım mı?
Evet.
Ücretliymiş. Ha. Çıkalım inelim. Ücretliymiş. Işıl ışıl her yer.
Tuhaf ya.
Her yer sanki pavyon.
Hani böyle bu kadar kötü şeyleri bile unutmamaya çalışmak. Yaklaşıyor. <laughs> Yürü Allah belanı versin. Doğru çabuk. Gelsin çiçekli yollardan yürü. Gel gel.
Ya senin yollarına çiçek döşedim ben. Pazara. Bir dakika. <laughs> Ne? En sevdiğin yer miydi?
Ay, en istediğime geldik. Ay o neydi?
Böyle olacağını biliyordum.
Ay. Ay o neydi?
İkinci denememiz. Öyle. Teşekkürler. Sağ olun. Zor. Çok az. Hoppa. Thanks.
Normal pastırma ya. Sucuk. Sucuk sanırım bu. Thanks. Pazarı bu şekilde. Tekrar normal sergileniyor ama soğuk. Fazla koku yok yani. Beklediğim kadar yok yani fazla koku. Bunlar da tatlıları. Bunlar çorba, tarhana falan sanırım. <laughs> Ha, renkli yumurtalar. <laughs> Boyanmış. O kapıdan geldik. Bu kapıdan çıkalım. Nilay Hanım'a bak, orada bekliyor beni. <laughs>
Yedin mi bir şey?
Ayıpsın.
Yemin et.
Vallahi.
Yedim bir de yuttun.
Etten yedim, sucuktan yedim.
Direkt verdiler mi?
Kanıt. Evet. Girişteki ve çıkıştaki.
Böyle bir koku yok ya. Yemin ederim.
Bak zekat için şeyler koy.
Saat Kulesi. Gazi Hüsrev Medresesi. Giriş ücretli mi? 5K mı? Yo.